Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün Google Chrome'da nasıl tema değiştireceğinizi göstereceğim. İlk önce Google Chrome'a giriyorsunuz. Bu sadece Chrome için geçerli. Başkalarını bilmiyorum aslında. Onlar için de geçerli olabilir de. Televizyon sesini kısayım. Ha, kıstım, tamam. Şimdi bir Google açılsa. Evet, şimdi Google böyle açıldığında şey yapın. Ee, direkt yani Google giriyordur sizde. Ben de yeni sekmeye giriyor. Temayı da ben değiştirdim. Ee, ilk önce arkadaşlar burada uygulamalar var. Bu, bu sizde burada yoksa hani şuraya Google'a yazı verin, çıkar herhalde. Ben direkt buradan giriyorum. Uygulamalara giriyorsunuz. <clears throat> Uygulamalara bir girse. Benim bilgisayarım da çok yavaş. Aslında bu kadar değil de video çekince çok hızlı, çok yavaş oluyor. Neden böyle olduğunu bilmiyorum. Video çekersen her bilgisayar hızlı olur. Yavaş olur zaten herhalde. Evet. Biraz açılsa çok mutlu olacağım. Evet. Google. O sizde yoksa şuraya e, Chrome, Chrome yani. E, böyle yazın işte. Ama buradan Chrome Apps açılınca böyle bir şey çıkar. Şuradan mağazaya girin. <coughs> Mağaza. Tıklayın buna. Bunun linkini vereceğim. Şu chrome nokta google nokta com App Store soru işareti U T M alt tire source, hani okuyorum ben de anlamadım da. Hmm. Şimdi girsin. Ben girene kadar videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi buradan e, bu web mağazasının şeyi, ana menüsü. Burada şeyler vardır. Hmm, hmm, seçenekler diyelim. Buradan temalar geliyorsunuz.
Ha, Google'dan deyin. Ha tamam deme, açılıyor burada. Şimdi buradan istediğiniz temayı seçebilirsiniz. Ben e, çim temasını seçtim. Artı sizin için değiştireyim. Zaten sevmemiştim temayı. Şöyle hmm, yağmur damlaları. Bu da güzelmiş aslında. Hmm. Evet, bu güzel. Şimdi bu üstüne gelerek ücretsiz mi paralı mı diye bakabilirsiniz. Bu ücretsizmiş. Sonra bunun üstüne ücretsiz üc, üc, ücretsizin üstüne geliyorsunuz. Tıklıyorsunuz yani. Mesela direkt onun üstüne tıklayın. Ücretsiz tıklamanıza gerek yok. Yani bu ekran büyüklensin. Tut tut tut. Evet, şimdi buradan buradan ücretsize tıklıyorsunuz. Ve e, tema bilgis bilgisayarınıza e, yani Google Chrome'a yüklenmiş oluyor. E, ilk önce indirir herhalde. Evet. Denetleniyor der, indirir. Evet. Sonra buna tıklayınca tema bu olur. Yani üç megabayt bir şeymiş. Yani genellikle zaten e, bir ile altı arası falan oluyor yani. Koruma ekleniyor diyor. Evet, koruma eklendi şu anda. Buradan evet böyle yüklendi diyor zaten. Buradan şey yapın. Buradan şuraya yeni sekmeye gelin. Yeni sekmeye geldiğinizde yağmur damlası temasının yüklendiğini görüyorsunuz. Google'a tema böyle yükleniyor. Bir videonun da sonuna geldik. Daha fazlasını istiyorsanız lütfen abone